Sane üçlüyle başladı. Futbol dünyasında büyük sürpriz. Leroy Sane Galatasaray'da. Bayern Münih'in yıldız oyuncusu Leroy Sane Galatasaray için İstanbul'a geldi. Alman yıldız Atatürk Havalimanı'nda yüzlerce coşkulu taraftar tarafından büyük bir sevgi seliyle karşılandı. Sarı kırmızılı atkısını takan Sane, tribünlere üçlü çektirerek taraftarın gönlünü bir kez daha fethetti. Sane'den Galatasaray itirafı, taraftar için geldim. Geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi'nde Ali Sami Yen Stadı'ndaki atmosferden etkilendiğini belirten Sane, bu transfer kararımda Galatasaray taraftarlarının çok büyük etkisi var, diyerek sarı kırmızılılara olan sevgisini dile getirdi. Arsenal ve birçok Avrupa devinden teklif almasına rağmen 29 yaşındaki yıldız futbolcu tercihini Galatasaray'dan yana kullandı. Sane, sarı kırmızılı formayı giymek için sabırsızlanıyorum ifadelerini kullandı. İspanyol basını bu transferi Jose Mourinho'nun Fenerbahçe hamlesine benzetirken, Alman Bild gazetesi ise manşetten mükemmel transfer başlığıyla duyurdu. Bayern Münih formasıyla 220 maçta 61 gol, 55 asistlik etkileyici bir performans sergileyen Sane'nin bu tercihi Avrupa futbol kamuoyunda da geniş yankı buldu. Avrupa devlerini reddetti, buraya geldi. Galatasaray, yaz transfer döneminin en büyük bombalarından birine imza attı. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Futbol dolu günlerde görüşmek üzere.